Hepinize selam Redlerim. Ben Red. Bugün sizlerle bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Evet, daha dün attığım oyunu tekrar oynuyoruz. Yani Murder Time'ı tekrar oynuyoruz. Ama bu sefer sadece oyunda değil, oyun oynamak için değil, bugün kutu açmak için geldik. Ve sadece katillik anlamı olacak. O yüzden ben şu anda kapatıyorum videoyu. Katil olduğumuzda geliyorum. Evet arkadaşlar, katil oldum. Katillik geldi. Hemen ilk killimizi alalım o zaman. Hop. Bir dakika, geçmedi. Ah be, ışınlandı. Ya hepsi ışınlanıyor ya. Bu ne? Hayır. Hayır, önümdeki neden bıçak atarak çalıştım. Neyse, bir sonraki katil. Evet, tekrar katil. Tamam. Biri gitti. Biri daha gitti. Bir kişi kaldı orada. Hop, o da gitti. Işınlandı bir yere. Görünmez oldu bir dakika. Tamam, oraya gitmişti. Görünmezliği bastı. Nereye çıktılar? Ha. O da bastı görünmezliği. Şu an çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Tamam. Tamam. Oğlum adam full görünmezlik basıyor. Ben de full görünmezlik. Bir dakika, burada. Oha, burada kimler var? Asıl adam nerede? Ha. Bay bay. <laughs> Çok iyiydi. O zaman ilk chest'imizi açalım. İlk 5'li chest'imizi. Bu arada 3 tane galaksi, bir tane büyücü sandığı, bir tane mücevher kasası, 4 5 tane mavi yıldırım, 5 tane zen sandığı, 5 tane buhar, 6 tane buhar, 4 tane fırtına kasası, ateş fırtınası, bir tane zehir, 4 tane sakura, 3 tane sakura, 5 tane phoenix, bir tane hero, 2 tane hero falan filan işte. O zaman galaksileri açalım. Hemen birinci, tamam. Şuradan bunu açalım. İkinci de aynısı geldi herhalde. Üçüncüde de uğurlu olan yerimizi. Yıldız tozu. Tamam, nasıl bir başlık?
Yani bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, katillik geldi. Şu an bir dakika. Şurada bir katliam yapabileceğim bir yer var. Ama o zaman seni öldüreyim. Sonra seni alayım. Sen direkt üzerime atlayacaksın diyelim. Sonra seni alalım. Alamadım. Hop bastım kaç. Bir sonraki katillikle geliyorum. Evet, ilk killimizi aldık. Katildim. İlk killimizi aldık. Ama aşağı düştüm. Oğlum adam full klon basıp basıp duruyor ya. Ah be, az daha öldürüyordum. O zaman ikinci kutumuzu hemen tekrar açalım. Bu sefer şu ikiliyi açacağız. Büyücünün sandığını. Şimdi açılma yeri gelse açacağız da. Sandığı aç. Heh, tamam. Şimdi buradan neyin gelmesini isterim? Bunun gelmesini isterim. O zaman hemen şuradan bastık. Tamam kardeş aç. Her neyse. Tamam, bir tane daha geldi. Hadi hadi. Nadir boss'una katılmıyorum. Neyse. Mücevher kasası. Bunu istiyorum. Ama gelmez. Bak gelmedi. O zaman bir nadir rainbow alalım. Tamam. Gibi vardı zaten. Açalım bunları. Bastım. Oha, altın bıçak. Açabildiğim kadarını açacağım şu an burada. Tamam. Tamam. Hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar katil olduğuma geliyorum dedim de. Ben zaten direkt katil oldum. Evet, tamam. Bas. Yok sen gebersene ya. Niye gebermiyor? Aa. Arkadaşlar <laughs> tam yukarı çıkıyordum, vuruldum. O zaman sandıklarımızı açmaya devam edelim. Altın bıçak çıktı ama şu canavarın çıkmasını isterim. Ver bakalım bana bir canavar. Aç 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 artık aç. Canavar! Oha! Bir tane daha mavi yıldırım kasası geldi. Oyun bitmiş. Canavar çıkarttım. İstediğimi çıkarttım. Buradan nadir zebra kılıç veya buradan destansı dragon'u isterim. Dragon. Haydi dragon, haydi dragon lütfen. Dragon 1.7 şans.
Of, kam sakin. Hadi Dragon, hadi Dragon, Dragon! <laughs> Dragon! Dragon! Dragon çıkarttık. Evet. Şu an hangi kılıçtayım? Bir dakika. Oyun bug'a girdi herhalde. Sat şunları, evet. Hop. Ya biraz sakin ya. O nasıl ilk kan ben değildim? Abi dragon çıkarttım. Sat bunları aga artık sen. Sat. Tek şu kalacak. Dragon çıktı be sonunda ya. Kaç para? 21.000. O zaman devam ediyorum. Buradan bakın şu mavi fırtına bıçağı gelsin, evi yıkarım. Mavi fırtına bıçağı göstermiyor şu an. O zaman şuradan bas. Sıradan alta tamam. O zaman zen sandığına geçiyoruz. Buradan da mor parçayı istiyorum. Az önceki zaten az şanslı. Oradan çıkmıştı. Buradan da çıkar tahminimce. Çim. Tamam. Az zümrüt var. Zen. Bak. Efsanevi zen. Hadi. Hadi. Daha yüksek emotu var. Sık konularını elmas bıçak. Tamam, bunları satacağız zaten. Ve takasta kullanırız. Daha yüksek emotu. Bir şey çıkmadı. Hop hadi. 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 Elmas bıçak. O zaman bunları hemen bir satalım, gelelim. Hemen baş ifadeler, bıçaklar. Sat. Onayla. Sat. Onayla. Sat. Sat. Aa, sattı mı ben bunu? Yok, satmamış, tamam. Yine sandık geldi. Bu sefer ne sandığı geldi? Ha. Bak bu gelsin, yok olur. O gelsin. Yani boş ver onu. Çıkmadı zaten. Nadir waffle bıçağı. Hop. Abi. Nadir çıkarttım. Ama yapacak bir şey yok. Satılacak. Buradan bu korsan bıçağı. Yakar geçer. Ahşap bıçak. İğrenç. Sık çıkmış. Hiç güzel değil hiçbirini sevmiyorum. Bunu da açtıktan sonra yine geldi. O zaman ben yine katil olduğumda geliyorum derken katil. Gel. Seni bir öldüreyim gel. Gel gel, öldüreceğim onu.
Adamlar klonlanıyor hemen ya. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kötü gelebilir. Çünkü biraz hasta gibiyim ya. O yüzden biraz hasta gibiyim. Ya neyse, en azından sandık açmaya devam ediyoruz. Hemen sandıklarımızdan Bukhar kasası. Buradan yasa dışı veya nadir yine dönüşü isterim. Alfa Titan gel. Hadi ver bana şu korsanı. Ver bana şu korsanı. Ahşap bıçak. Oldu mu bu? Oldu mu bu? Motor. Başlıklı ama motor mu? Ne diye gözüküyorsun sen? Motor. Alfa. Ama bizde özel var. Özel kullanıyoruz. Evet bakın şimdi buradan bu gelsin ya da bu gelsin. Ben evi yakarım. Şu ikisi veya bu gelsin. Mutlu olurum. Aşırı mutlu olurum bu arada, ciddiyim. Hadi tanrısal, hadi tanrısal, hadi tanrısal. Tanrısal! Tanrısal, bağıramıyorum. Saat bakın. Saat sabahın 10'u, bağıramıyorum. Tanrısal geldi. Tanrısal geldi. Takın, takın tanrısal geldi. Tanrısal geldi. Aç. Şeytan var. Şeytan var. Şeytan var. Sıcak. İfadeler, başlıklar. Tanrısal böyle gözüküyor. Sıcak nasıl gözüküyor? Sıcak daha kırmızı gözüküyor. Kasalar. Aç. Hadi. Bir tane tanrısal gelmesi. Oh tamam. Hadi şu kılıç. Ah be, şeytan gel getirtemedik. Sıradan zümrüt bıçak, tamam. O zaman buradan bu veya direkt bu. Yani başka hiçbir şey istemem ben buradan. Zaten gelmedi. Bu gelsin de bari satarız. Tam toksik. Şimdi oradan aslında bunu isterim sadece. Başka hiçbir şey istemem. O da çıkmadı. Ama bundan bir tane vardı. Ruby çıktı. Hayır, 3 tane vardı pardon. Aha gelmiş. Bak be. Şuradan ver şunu bana, ben satam bunu. Ya. Yeni bir tane daha şey geldi. Karbon. Nadir karbon. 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 İsterim. Kar. Yaygın samba geldi. Bu arada daha bayağı var. Daha bunny box'larımız var. Phoenix ver. Ver şu Phoenix'i gidelim. Ya bakın buradan şu çıksın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hop.
Bir daha ya en azından satabilecek bir şey ver ya. Verdim, şunu açtım. Hayır, yine kötü. Ben bunu satacağım 850'ye. Açtım, hadi. Hadi yine yumurta. Tamam. Arkadaşlar oyun başlamış. Haberimiz yok daha. Gapli olduk. Tormisel olduk. Arkadaşlar yine öldüm. O zaman biz devam edelim Adventure'dan açmaya. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 tane kasamız kalmış. Zaten 18 olacak. Hero sandık işte bak. Bunların hepsi en çok güvendiğim sandıklar. Hepsi en zor bulunan sandıklar ve hepsinde ikişer tane var. Hadi bakalım bak. Şu kahraman bıçağı ver. Şu kalkışçı, yani şövalyeyi ver. Başka bir şey istemiyorum. Lütfen. Yok. Saçma sapan bir şey verecek. Emote. Hadi. Tamam bak kalkışçı ver. Bak ne olur kalkışçı ver. Abi iki defa aynısından çıkarttım. Tamam burada bakın şu ölümsüzlerden var. Hayır ver ölümsüzü. Yok abi vermiyor bak. Buradan da istediğim tek şey var şu. Bu. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ya da bu ruh da olabilir. Ben yeni bir tane daha sandık geldi. Hemen onu açalım. Hemen açıyoruz onu da. <clears throat> Sabah. Sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Lütfen değerimi bilin. Tamam hadi. Zebra Knife 4200 tamam. Hadi ver şu bıçağını. Ver şu bıçağını. Göstermiyor bile ya bıçağını. Aha sol çıktı. Sol güzel. Buradan da bu veya bu. Ya da bu. İkisinden biri bu çıktı zaten bize. Hadi be. Hadi bak %1 ihtimal. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ya hayır ya. Arkadaşlar yeni oyun başladı. Bir dakika arkadaşlar az önce bir şey oldu. Şeydeyken görünmezdeyken pelerin varken öldürüldüm. Garip. Ama hadi. Hadi bu çıkmadı aga. Gelmedi ya. Keskin işleri var bende ama Reaper. Double olmuş Reaper'ımız. Şunu da sat aga ya. Evet. Aa 40 bin paramız oldu. Şöyle çift olan her şeyi satacağım. Reaper. Burada beğenmediğim bir motor var aga. Motor iğrenç. Sakin var. Sakin çiğ falan filan. Bunların hepsi çok kötü. Evet. Sattım gitti.
Tamam. Sakura. Çim. Sat gitsin. Sakin. Sat gitsin. Motor. Sat gitsin. Tamam, biz kasamıza devam edelim ve artık sadece bunny kasalar kaldı. 11 tane bunny kasa kaldı. Hadi Bunny Box'tan birincisinden kaktüs kılıç. İkincisinden patron çıktı. Üçüncüsünden arcade çıktı. Dördüncüsünden patron çıktı yine. Hadi be, beşincisinden cupcake çıktı. Sırasıyla gitmeyeceğim. Altıncısından kaktüs çıktı. Yedincisinden çek çıktı. <clears throat> Hadi ya, umutsuzluğa kapılmaya başladım bak. Yeni bir tane daha sandık var. Epic be, sonunda. Sonunda tamam, satılacak. Bu hero sandığı 8. defa verdim yani bunu. Nadir 3 patlaması, bu da vardı bizde. Vallahi şu an çok sıkıldım ha. Hiçbirinden de bunny bıçak çıkmadı. Abi 4 tane şey çıktı abi, bu ne ya? Sat şunları. Sat. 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 En azından para kazanıyor satarak da. Farelerden bir sürü var. Onları da satacağım. Ama bıçakları satamadım. Çok iyi ya. Çok iyi yer buldum. Evet, şu an müthiş. Arkadaşlar katil oldum. Şu an kafalarına ineceğim. Hiçbirinde haber olmayacak. Hop. Seni. Evet, Dragon'un çok iyi. Hop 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 hop. Hayır ya, hayır. Kaldı. Onu bana verir. Evet, verdi. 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 Ya gel şuraya. Arkasındaymış ya. Ne? İçinde mi? Arkadaşlar adam içine girmiş. Abi hile var ya yine ya. Aha tamam. Şimdi dışı gözüküyordu. Hop hop hop. Hop sen bir... Ne? Nasıl? Ama vurdum bunu bıçağı. Alırım alırım. Alırım. Vermedim mi? Nasıl? Aa. <clears throat> Aa. O zaman diyorum ki ben atma bıçaklarım bu etkinlik bu yetenek aktif olduğunda çok daha hızlı uçar. Bakın, bakın tak diye gidiyor. Bu arada şu kasalardan iki tane geldi zaten. Ver bana şu bıçağı hadi. Hadi lütfen. Yok abi ya, vermiyor hala. Sıcak hat vardı zaten. Ver bana o anka kuşunu. Ateş. En azından olmayan bir şey verdi. <clears throat> Buradan neyi alalım? Bakın avcı ama harika iş yapıyor bir yandan da. Öyle bir şey de var. Ama keskin nişancı da iş yapıyor. Bence biz. Evet. Bence biz avcıyı alalım. Her öldürdüğümde sürem daha da uzuyor. Ve artık bir avcımız var. İfadelerden bu arada bir sürü aynısından var ama mesela yaygın çık. Aa bir dakika. Aa bir dakika. Evet, bıçağa ihtiyacım var. Ve evet. Evet, bıçak da var. Ya hepsi ışınlanıyor. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Işınlandı. Işınlanmadı, görünmez oldu. Işınlanmadı, görünmez oldu. Mutlu avlanmalar. Mutlu avlanmalar. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Harika. Cidden harika bir şey bu. Abi o efektler efektler. Abi iyi ki almışım avcıyı. 3 kişi öldürdüm. Normalde sadece tek bir kişi öldürdüm. Dayı ne yapıyorsun? <gasps> Allah ekber. Bak işte görünmezlik olsaydı ben şu an kaçmıştım bu adamdan. Hop. Hop. Bir saniyen var senin kardeş. Senin bir saniyen var. Senin atar şuna bıçağı. Evet öldü. Hatta gibi geçmedi. Mesela orada keskin nişancı olsaydı o adam ölmüştü şimdiden de. Hop, 65 saniye kaldı. Sağ. Lise ne? Oha! Bak işte keskin nişancı var bu adamda. Ciddi anlamda söylüyorum, bu adamda keskin nişancı var. Biz de bunları satalım artık değil mi ya? Nadir yumruklar, çaça. Çaça sat. Çok fazla gereksiz var ya. Çok fazla gereksiz var. Sat. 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 Bir sürü var. Sat. Sat. Ortalama kupa bu nasıl bir şey lan?
40 krediyi satar mı? Sat. Bir sürü çıkarttık o tavuklardan ya. Harikasın sat. Bir dakika bir dakika. Donanımdan çıkar. Hatta bir sat bunları. Sadece normalde boss güç patlaması. Güç patlaması. Tamam. Git anlamındaki kalsın. Ya da yok. Hepsini sat. Sat. Ve takın. 1. Kolay. Takın. 3. Takın. Takın. Takınamıyorum. Hayır ya. Bir tane olduğu için satın takınamıyorum. O zaman kasamızı açalım. Hayır. Şu gelsin. Ne olur şu gelsin. Ne olur ne olur ne olur. Gelse satacaktım ne güzel ya. Ya satmazdım, bunu satarım. Bunu satmazdım. Bakın abi ben bunları 850 satıyorum. 8500'e 100 katı değerle fark alıyorum. Neyse. Hadi burada bir ver bana katili. Ben burada ezip geçeyim herkese. Ver bana bir katil. Aha. Alışmışım ya görünmez olmaya. Normalde görünmez olup o adamdan kaçarım ben. E'ye basıyorum o yüzden. Of. Arcade Money ortaya çıktı. Arcade Money gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Koştum. Ah, kim aldı? O aldı. O aldı. O aldı. O aldı. Ya şerefsiz. Ya. Kafayı yiyeceğim ya ciddiyim. Ama bayağı güzel. Şimdi bir sonraki, oha, 4. ayın 28'inde gelmiş kostüm. Evet tamam. 7. ayın ikisinde. Cinayet zamanı çıktı. Kodlar ve güncellemeler. Evet işte. Toplam medyaya katıldığı emin olun. Eğleniyorsanız lütfen bir beğeni bırakın. Oyuna daha fazla dikkat çekmeye yardımcı olur. Tüm geri bildirimler için teşekkürler. Kesinlikle harika içerik sağlamaya devam etmemi teşvik ediyor. Hepinizin zevk aldığı şey yapmak benim zevkim Jack. Teşekkürler Jack. Şimdi gelen şey yeni çim savaşları oyun modu, zindan haritası, daha fazla bıçak, yetenek ve özel etkinlik yakında. Muz yakında dükkanından ayrılabilir. Aa bak muz abi harbi ya. Muz çok kötü. Üzerine çarptıklarında oyuncuların etkileyen bir muz kabuğu bırakın rahat kaymalarını sağlaması, çantası falan abi çok mantıksız. Bak 150'ye bunu alacağım ha. Ciddi anlatıyorum. Bunu alırım. Tak dediğim gibi yok oldu adam. Ya tak gözüktüm yok oldu.
Oğlum o adam nasıl benden çaldı o bıçağı şeyde ya? Tamam, en azından geldi bir tane daha. Aç. Şu gelsin veya bu gelsin işte bak. Güzel bir şey gelsin de. Ama hiç güzel değil. Nerede? Sat. 15.000 para oldu yine. Yine 15.000 para oldu abi, bunu alabiliyorum. Uzatmalar. Birkaç saniye daha katil olmak için bir bıçağınızın olduğunu etkinleştirin. Bak bu da bayağı iyi. Aşama engeller atlamak için onların içine ışınlanmanızı sağlar. Süre 8 saniye boyunca. 8 saniye boyunca. Oho, çok iyi. Hop ben bastım E'mi. Burada niye E basarsın ki abi? Öfkeyi burada niye Range'ı burada basarsın? Zaten sınırsız var elinde. Orman. Orman çıktı. Mesela buradan gözüküyordu, hatırlıyorum. Orman çıktı. Tamam, ben hemen şuradan yukarı. Yanlış yere gittim ya. Uf, yukarıda. Görünmez. Görünmez. Şu an görünmezdi, evet. Bunny Box ortaya çıkmış. Bunny Box. Box Box Box. Bunny Box. Box Bunny. Tavşan daha pişmiş, daha haberi yok. Orada tamam, ben range'i basmak istiyorum bu arada artık. Bir katil gelsin de range'i basar. Oh Allah'ım. Bıçak var ya. Tam ayağımın dibine geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce internet koptu denilip kopmamasına rağmen beni oyundan attı. Range'im bastı. Oğlum bu range mesela şey de olabilir mi? Orada öldürme efekti vardı. Aha bak, evet. Bu range mesela daha da güçleniyor, daha da hızlanıyor olabilir. Bu da olabilir. Range oynuyorsun böyle, range bastın öfkeyi. Bak bu avcı bak. Bir bastım bir anda işte. Hop bir anda böyle herkesi. Hayır. Açmış. İki tane katil var. İkisi de benim bulamadı. Evet. Şu an ama ben onu buldum. Işınlandı. Evet, öldürdüm. Sürem daha arttı. Öldürdüm. Hayır ya, son anda. Az daha o da ölüyordu ya. Emote geldi. Bunu da açalım. Herhangi bir şey. Title. Title. Bak bir kardeşimiz vardı. Neyse.
Bu video bu kadar son ben Redlerim. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şu kutuyu açmadan gitmeyeceğim. Bir dakika. Kutuyu açmadan gitmeyeceğim. Aç, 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 tamam. Tamam. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.